Neyi seviyorsun?
Dayımın kebabı var ya, işte onu çok seviyorum.
Ya burada yemek var işte. Bak saç tava yapmış. Sana Onur abi ne güzel.
Olsun, ben dayımın kebabını çok seviyorum. Tadı çok güzel. Limon katıyorum, salatayı katıyorum. Limon da kattım çok güzel. Ayran da içiyorum, onun tadı da çok güzel.
Yani Yusufeli kebabı güzel mi?
Hı hı.
Ya boş ver, güzel değil ya.
Bizim oradaki kebap çok kötü.
Neredeki kebap?
Eski Yusufeli'mizdeki bu. Yeni Yusufeli'ndeki kebap ya daha güzel.
Yeni Yusufeli'ndeki evler nasıl?
İyi.
Eski Yusufeli'ndeki ev mi güzeldi bu buradaki mi?
Burası daha büyük. Şuna bak. Koskocaman odaya var.
Öyle mi?
Hı.
Senin şeylerin var mı, arkadaşların?
Var, burada her şey var.
Ama yemek elle yiyilmez, çatalla yiyilir biliyorsun.
Elimi yıkadım.
Ama işte elle el sokma sofraya. Yemeğe el sokma. Çatalla. Ellerini de sürme oralara. Git ellerini yıka da gel bakayım hadi.
Tamam.
Anlaştık mı?
Tamam.